Türkiye Binicilik Federasyonu tarafından 19-20 Haziran tarihlerinde Ankara Atlı Spor Kulübü'nde düzenlenen Türkiye Engel Atlama Yarışları'na Selçuk Üniversitesi Binicilik Kulübü sporcusu Kemal Şeveşeli de katıldı. Şeveşeli, müsabakaları hatasız tamamlayarak 80 ve 85 cm kategorisinde 4., 95 cm'de 2. oldu.
Dördüncü Kemal Şeveşeli, Selçuk Üniversitesi Binicilik Kulübü adına.
Binicilik Kulübü antrenörü Mustafa Kucur da 105 cm kategorisinde parkuru ikinci olarak tamamladı. Kemal Şeveşeli, Selçuk Üniversitesi'ni binicilik sporunda daha iyi yerlere taşıyabilmeyi amaçladıklarını söyledi.
9-10 yıl önce yaklaşık burada at binmeye başladım. Ve biniciliği, at binmeyi, at sevgisini öğrendik. Öğrendikten sonra teknik anlamda daha iyi binme isteği başladı bende. Teknik anlamda eksiklerimizi gördük. Onları gidermek adına ilerleyen haftalarda, şimdi atlarımız dinlenecek bir hafta boyunca, gelecek hafta, ilerleyen hafta ne yapacağımızı, hangi eksikler üzerinde yoğunlaşacağımızı tekrar değerlendirerek çalışmalara devam edeceğiz. Ben şahsım adına 1 metre altını koşuyorum. Çünkü profesyonel bir koşucu değilim. Fakat bizim için çok büyük bir başarı. 80, 85, 95 hatasız koşmak.
Şeveşeli, Selçuk Üniversitesi'nin binicilik sporuna imkan tanımasını büyük bir avantaj olarak değerlendirdi.
Cumartesi, pazar ailecek gelinecek bir mekan. Kahvaltı yapılabiliyor. Kahvaltı yaparken çocuklar burada eğlenirken at binenleri izleyebiliyor insanlar. Güzel bir ortam, huzurlu bir ortam ve iş hayatında olanlar için, yoğun bir tempoda olanlar için de bulunmaz bir fırsat. Yani bir saatte olsa, 1,5 saatte olsa günün yorgunluğunu, negatifliğini üzerimizden atmış oluyoruz. Profesör Doktor Metin Hocama ve üniversitemize teşekkür ediyoruz. Bu imkanları sağladıkları için, burada güzel bir ortam hazırladıkları için. İnşallah biz de üniversitemizi en güzel şekilde temsil etmeye devam edeceğiz.
Veteriner Fakültesi Binicilik Kulübü antrenörü Mustafa Kucur da 14 yaşında başladığı bu spor dalında yeni sporcular yetiştirdiğini ifade etti.
1998 yılında kulübümüz, yani kurulduğu yıl binicilik sporuna burada başladım profesyonel olarak. Usta çırak ilişkisiyle devam ettik. Burada önce çırak olduk, daha sonra usta olduk. Şimdi tabii yeni çıraklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda antrenörlük yapıyorum. Burası Konya için çok büyük avantaj. Hatta Selçuk Üniversitesi'ne öğrenci olarak gelen öğrenciler için de çok büyük avantaj. Çünkü öğrenciler burada Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan bir hizmeti hiçbir yerinde olmayacak düşük maliyetleri alabiliyorlar. Atlarla tanışabiliyorlar, ata binmeyi öğrenebiliyorlar.
Parla Tellioğlu parkuru 74.04 saniyede. 4 engel 2 zaman toplamda 6 ceza puanı tamamladı.